Evet arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle biraz yukarı kaldırayım. Kendi tasarladığım PlayStation beş. Fakat bu çalışmaz tabii ki. Ama nasıl çalışır biliyor musunuz? Onu da size hemen göstereceğim. Benim <clears throat> şimdi temin bir şeyler izliyorum telefonda. Şurada telefon var, görüyorsunuz mu? İçinde telefon var. O telefon artık bir telefon değil. Nasıl telefon değil? Telefonun içine takıyorsunuz. Ondan sonra PlayStation şeyi içinde PlayStation'ı yüklüyorsunuz. Adam da kendi tasarladığı şeyden bunu yapabilirsiniz dedi. Tabii ki adam yabancı bir adam bu arada. Öyle denk geldi önüme. Yapmış ve oyunları da hakikaten oynamış. Nerede alsa oynanmış. Şimdi ben de öyle bir şey yaptım. Gittim kendim adam gibi adamın girdiği yerlerden yaptım ve şimdi de elimde PlayStation var. Kendi uyguladığım bir PlayStation beş tabii ki. Yani başkası satın alsam böyle olmaz ya. Sahte kağıttan olmaz. Ama şu an sahte olan değil. Artık bu gerçek bir PlayStation beş. Yani sahte idi ve içine artık telefon, telefondan yaptığım için sahte değil. Aslında göremiyorsunuz, şöyle yapayım. Bu ikonları bile oynatabiliyorsunuz. Yani normal bir kumandaya bağladığın ikonları böyle basıp oynatabiliyorsunuz. Bakın şöyle yaptım hatta. L biri yok. L biri nasıl yapılıyor ben de çok bilmiyorum. Ama herhangi bir ikon bulup onda L biri ekleyebilirim. Onun yerine L biri nasıl kullanırız mesela? L bir de yapacağım. Evet, kendi tasarladığım PlayStation beş ama L biri yok. L birlerini daha tasarlamadım. L birlerini daha tasarlayacağım. Yani L birleri olmadan oynanmaz tabii ki ama şu an PlayStation beş hazır. Sadece L birlerini takmadım. L bir de oluşturayım hemen şu kağıttan. Hemen gireyim. Ya tabii ki normalde bu oynanmaz. Ben bana da çok mantıklı gelmedi. Adam ama ama yabancılar öyle bir şey yapmış ki ben de yabancılar gibi yapınca oynanabileceğine inandım ve şimdi YouTube'daki oynadığımız oyunları açıp bakalım oynayabildiğimize de kadar dair şeyimiz var mı? Şurada da L birlerim vardı ama L birlerim inşallah yırtılmaz. Şöyle yapalım. Olmazsa yeniden çizeceğim zaten. Bu çok yanlış bir şey. Evet arkadaşlar, benim R bir, R, L, L birlerle R iki R'ler bozuldu. Ben gideyim hemen R birleri ve R ikileri yapıştırıp, yani yapıp yapıştırıp geleyim. Zaten önünüzde yapıştırabilirim. Bakalım nasıl olur.
Evet. Alalım. Arkadaşlar geldim. Şimdi o L bir L hepsini yapalım. Şimdi bu L birler tabii ki arkaya yapışacaklar. Şöyle çevirmemiz lazım. Bunları daha önceden yapsaydım daha rahat yapardım. Evet, biraz yapıştırıcımız da şey sıkıntılı. Sıkıntılı olduğu için de zor yapılıyor. Şimdi birazdan hemen bakalım oyunları deneyeceğiz. YouTube'da oynayacağımız için bakalım oynanacak mı? Çünkü benim de YouTube'da da oynandığı için oradan deneyeceğim şimdi. Bakalım rahat oynayabilecek miyim? Biraz da PlayStation şeyini de ben yanlış yaptım. Adam aslında yan, yatırmasına yapmış. Ben biraz düz yaptım. Benimkisi biraz rahat olmayabilir. Rahat oynayamayabilirim ya da rahat da oynayabilirim. Çok fazla bilgim yok. Heh. Adam bakalım dediği gibi olacak. Şuraya L bir yapıştıralım. Yapışmadı. Neden yapışmadı? Az geldi. Bir de belki de yanlış da yapıştırıyor olabiliriz.
Çok yapışmadı sanki ya. Ya şöyle bir sürelim ama hemen çıkıyor ya. Tabii yapıştırınca şeyi sonlandı. Çok da bilmediğim için işte sadece deneyeceğiz. Denemeden olmuyor. Evet, şu an L bir oldu. L bir, L iki, L üç var. Şimdi R, L üç ile şey, şey, şeyle şeyi yapacağız. İnşallah güzel yaparız. Evet, buna fazla geldi biraz. Tamam. Biraz fazla geldi sanki bana ya. O daha mı şanslıymış? Şöyle yapalım. Hı. Şöyle yanlarını da yapıştırabilsem. Şöyle tam yapıştırmak istiyorum yanlarına da. Evet. Hı. Şimdi bunu bırakalım. Güzel yapıştıralım. Yani rahat olsunlar ki rahat oynayabilirim eğer oynanacaksa. Çok heyecanlıyım bakalım. Çünkü içinde şey var. Onu da yükledim yani. Yüklediğim için bu kadar heyecan yapıyorum. Artık o telefon olmadı, olmadığı için, bataryası olduğu için, onun bataryasına ait bir şey olduğu için ondan bu kadar heyecanlıyım yani. Yoksa bence bu kadar heyecanlanmam. Bu niye o kadar yapışmadı ya? L bir çok yapışmadı sanki arkadaşlar. Bir deneyeceğiz. Çok şimdi bozmak istemediğimden dolayı. Heh. Biraz da yapışkan oldu. Olsun. Yani yapışması çok önemli. Yapışmazsa şimdi bakın bunlar L bir ve L iki ikonları. Şimdi biraz beklememiz lazım. Şuraya koyup beklesinler. Çünkü tam yapışmadılar. Tam yapışmazlarsa ne olur? Şey olur. Bozulabilir. Bakın şöyle L bir, L iki, L üç, R bir, R iki, R üç. Bu şekilde artık PlayStation şeyimiz hazır. Burada da üçgenimiz, karemiz, dairemiz, X, X'imiz var. Burada da düğmelerimiz var. Arkada da R birlerimiz, R ikilerimiz var. İnşallah doğru düzgün oynayabiliriz. Tabi biraz yanlamasını yapsaydım tabii ki doğru düzgün oynardım. Şimdi bu düz bir kumanda gibi olduğu için, ayrıca da kumanda zaten ama biz bunu öyle öyle değil başka türlü yaptığımız için biraz zor oynayabiliriz. Bakarak oynayabiliriz. Şu şekilde. Evet. Yanlamasını yapsaydım daha güzel olurmuş. Neyse, oynanabilecek herhalde halde. Kurumasını bekliyorum. Şöyle ters çevireyim de onların da kurumasını bekleyeyim. Kurursa bir şey olmaz. Kurumazsa kötü.
Gördüğünüz üzere PlayStation şeyimiz. Oyunlara gireceğim ama alışmadığı için ellerim nasıl oynayacağımı bilmiyorum şimdi. L bir koşu. Bakın L bir de görmediğim için de L bir. Evet. Şunu böyle çekelim üstümüzden. PlayStation'ımıza devam edelim. Çünkü içindeki telefon artık bir telefon olmadığı için rahat oynamamızı sağlayacaktır. Düşün, hareket etmese bile rahat oynayabiliyoruz yani. Öyle bir şey. Tabii inşallah olacak. Şöyle kenara çekelim. Şimdi açalım bakalım. The Last of Us Türkçe oynuyorduk. Ben bir İngilizce oynamak istiyorum. Ya da Türkçe oynayalım. Sizin istediğiniz gibi Türkçe'ye girelim. Buradan devam ediyorduk. En son. Aynen. Buradaydık. Değil mi? Şimdi dur bakalım. İnşallah oynayabileceğiz. Oynayamazsak artık şey.
Bu taraftan. Merkezden geçersek gün doğumuna kongre binasında olur.
Hadi bakalım.
O oynanıyor, evet. Ben bunda da oynayabiliyorum. Şu an kendim de şey yapabiliyorum. Evet. Oynayabiliyorum, evet. Tek bir tuşlar şey eksik olmuş. O da dur, onu da durdurayım. Oynanıyor şu an. Evet, oynayabiliyorum. Yani sahte de olsa oynanabiliyor. Çünkü içindeki şey herhalde cihazı şey yapıyor. Demek ki güzel. İşe şey tuşlarını unutmuşum. Bir şu yana, bir şu yana, bir şu yana, bir şu yana tuşlarını unutmuşum. Onlar da artık yapıştırıp şey yapmaya gerek yok. Onları da çizip sizin önünüzde çizeyim hatta. Dur, neredeydi kalem? Kalemi içeride bıraktım herhalde. Yapıştırıcıyı buraya getiriyorum. Kalemi içeride unuttum. Neyse. Ya değişik bir olay. Ben de çok çözemedim ama oynandırabiliyor yani. Nerede bu şey? Kalem burada. Evet, kalemim de burada. Ben de çok inanmadım başlarda ama tabii bir de e, kendim yönetebildiğim için, hissedebildiğim için o şeyi ondan dedim yani oynanabiliyor hakikaten de. Şimdi şöyle şu yön tuşları lazım. Evet, bir de aşağı. Tamam. Bunlar. Tamam. Şöyle de boyayalım ki. Evet. Şu buraya, şu buraya. Tamam. Şey gibi. Biraz değişik oldu. Biraz tabii ha, biraz da kuruması lazım. Biraz da kuruması lazım ki tam olsun. Kurumazsa kötü olur. Şöyle isterseniz boşluk da yapalım da basalım.
Tabii biraz boşluğa da ihtiyacı var. Tamam, bunda fazla olmadı da onu o zaman karalayalım. Çok önemli değil oradaki boşluğa. Nasıl olsa kendimiz tasarladık. Yine de tasarlarız. Şimdi kurumalarını bekliyorum. Alttakiler kurumuştur bile. Bakayım. Kuru, evet kurudular bile. Çok şey değil. Kuruyorlar. Direktman kuruyorlar. Siz de, de deneyebilirsiniz. Opera G X tarayıcıyı indirirsiniz, denersiniz. Şunu bir kapatalım artık. Evet. Oyunu durdurdum. Şimdi kurumalarını bekliyorum. Kuruma, kuruma bittikten sonra artık oyunu açabiliriz. Bakalım elime de, e, artık zaten beş dakikada kuruduğu için elimize gelmiyor. Evet. Yani şu kuruması çok sürmüyor. Evet, iyi iyi. Açalım. Evet.
Resmen şaka gibi.
Hakikaten de arkadaşlar düğmeleri şöyle dokunduğun an oynuyor yani.
Binalar yakından bakınca böyle görünüyor.
Yani düğmeler oynamıyor ama oyun oynuyor yani. Yürüyor.
Aa, bu da neydi böyle?
Ses duydun mu?
Bunu şey için söylemiyorum.
Evet. Gerçi çok uzaktan geldi.
Hani YouTube'da oynuyorum evet ama oyun YouTube'unda tabii ki oynadığımda yönlerini yaptığımda da hissediyorum.
Güvende miyiz?
Ondan oynayabildiğimi söylüyorum. Yani siz de deneyebilirsiniz. Hakikaten de oynanıyormuş yani. Ama oynanmıyorsa da sizde yani sizde de oynanmazsa da onun bir sorunları vardır. Onları da izleyip çözersiniz artık. Yani bu benlik bir şey değil. Ben de, ben de şans benden yana gitti. Bende oldu. Ama inşallah size de sizden, sizden yana gidecektir. İnşallah siz de oynayabileceksinizdir. Oyunumuzu durduralım. Çok güzel bir şey yaptık. Ama inşallah tabii sizde de oynanabilir. Ama dediğim gibi güzel yüklemeniz lazım. Adamı izledim ve her şeyi yükledim. Oldu ama yük-, yüklenip de olmadıysa onu da onların bildiği, yani onların tamir uzmanı şeyleri belki vardır yabancı bir yerden. Hatta bu önüme çıktı bir anda. Bilmiyorum size çıkacak mı bilmiyorum. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da oraya siz artık bulursunuz. Veyahut o size de olmuyorsa da artık bir şekilde yaparsınız. Veyahut benim videolarımı da izlersiniz. Siz kendiniz bilirsiniz. Ben de oldu, oynandı. Sahte de olsa bir şey ekledim. Telefonunu artık onun hafızası yaptım. Oynandı. Kola da artık sahte bir kol olsa da geçti ve oynandı ve çok değişik bir şey. Yani kendim şu an ama sahte de olsa fan yapımı bir PlayStation beş yaptım. Ya fan yapımı da denmez çünkü gerçekten öte olmuş. Neyse. Sahte de olsa yani bir de kağıt karton yağmurda çıkarsa ıslanıp kırılabilir. Beğenin. Videoyu beğenin. Videoyu beğendikten sonra zil butonuna basın. Zil butonundan sonra artık zaten biliyorsunuz. Yorumları kendinize bıraktım.